Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kanalımda bir oynatma listesi var. İsmi ıvır zıvır Yaptığım Alışverişler. Genelde böyle ilginç ürünleri, işte böyle ıvır zıvır sayılabilecek ürünleri alıyorum. Ve aldığımda da işte paketlerini genelde <laughs> birlikte açıyoruz. Oynatma listesini şuraya ya da şuraya bırakırım. Ee, daha önce izlemediyseniz baktığınızda göreceksiniz. Genelde yaptığım ıvır zıvır alışverişleri çok büyük oluyor. Ya burası genelde doluyor ama bu sefer küçük, ufak tefek birkaç tane ürünle geldim. Çünkü başka içerikler için daha çok alışveriş yaptım. Buna çok vaktim olmadı. Daha çok ihtiyaçlarımı aldım sayılır bunların arasında. Lafı hiç uzatmadan hadi başlayalım. Şu poşetten açmaya başlayalım. Şimdi bu ürün, e, yani marka tam olarak ne bilmiyorum ama şöyle bir yakından göstereyim. Bu bir kalıcı oje silme suyu. Yani bir çeşit aseton diyebiliriz aslında. Özellikle belirtiyorum, protez tırnak değil, kalıcı oje. Ben bazen, yani nadiren kalıcı oje yaptırıyorum. Yaptırdığımda da işte çıkarma işlemi için tekrar yaptırdığım yere gitmem gerekiyor. Ve bu beni birazcık sıkıyor aslında. Yani kalıcı oje rahatlıkken bir anda çok hiç e, pratik olmayan bir şeye dönüşüyor. Bunun önüne geçebilmek için aldım bunu. Bunu şimdi aslında tek başına kullanmayacağız. Bunun aynı zamanda bir yardımcısı var ve o hangi poşette ben biliyorum. Şu Trendyol'dan yaptığım alışveriş poşetini bir açalım birlikte. Şöyle yakından göstereyim. Bu aslında bir parmak mandalı diyebiliriz buna. Şöyle arkasını gösterirsem daha net anlaşılacaktır. Kalıcı ojeyi çıkarırken evet buna ihtiyacımız var ama normal ojeyi siler gibi işte pamuğun üstüne birazcık bundan alıp ovalayıp siliyorsun, çıkmıyor. Öyle bir şey değil kalıcı oje çıkarma işlemi. Daha zorlu bir işlem. Bu kalıcı oje çıkarma suyunu bir süre tırnağınızın üzerinde bekletmeniz gerekiyor. Genelde bunu şu şekilde yapıyorlar. Bir pamuğa bunu yine sıkıyorlar ve pamuğu tırnağın üzerine kapatıp alüminyum folyo ile sıkıp onu orada bir on on beş dakika işte tüm parmakları o şekilde bekletiyorlar. Ama alüminyum folyo hem e, uğraştırıyor, işte bir saat kıvır uğraş falan ve çabuk çıkabiliyor. İşte bunun önüne geçmek için de bu mandalları yapmışlar. Şöyle bir tanesini alıp göstereyim. Şu şekilde ağzı açılıyor. Şöyle parmağınızı işte bunun içerisinde aynı zamanda işte pamuklu şu üründen olduğunu farz edin. Şöyle kapatıyorsunuz. İşte tüm parmaklarınızı bu şekilde geçiriyorsunuz. Yeterli olacak işte on on beş dakika kadar beklettikten sonra bunları çıkarıyorsunuz ve aynı zamanda kalıcı oje de parmağınızdan rahat bir şekilde çıkıyor. Yani kısaca bu parmak mandalları bu işe yarıyor.
Şimdi bu parmak mandallarını şöyle şu şekilde bıraktım. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Ve gelelim hangisini açmaya. Evet, benim ıvır zıvır videolarımın vazgeçilmez ürünü olan organizerlara. Burada üç tane organizer'ım var. Biri çok uzun zamandır arayıp Trendyol'da bulup alsam mı almasam mı, çizik mi çıkar, kırık mı çıkar diye ufak ufak düşünüp sürekli almaya vakit bulamadığım bir organizer. Diğer ikisi de şansa Watsons ya da e, Gratis'te miydi bir yerde denk geldim. Muhtemelen Watsons'tı. E, beğendim. Bu tarz bir şeye ihtiyacım vardı ve aldım. Hadi ilk başta bir ona bir bakalım. Şöyle küçük iki tane organizer. Şöyle şunları kapaklarını da kapatayım. Size yakından göstereyim. Evet, organizerlarım bu şekilde. Şöyle küçükler. İkisi de kapaklı. Daha önceden bir hata edip hani böyle üzeri açık, böyle teker teker böyle kare kare ya da yuvarlak yuvarlak yerleri olur. İşte oraya işte ruj, oje vesaire koyarsınız. Ama kapağı yoktur o organizerların. Onlardan almıştım. Ama çok büyük bir pişmanlık bence. Çünkü sürekli tozlanıyor ve ufak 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 delikleri olduğu için temizlemek asla ve asla kolay değil. O yüzden onları kullanmayı bırakıp ve oradaki ürünleri de nereye koyacağımı düşünüp e, bu tarz ürünler arıyordum. Yine böylelesini aldım. Bunun içerisine makyaj temizleme bezleri, işte ne bileyim kulak çubukları vesaire birçok şey de kullanılabilir. Yine makyaj süngerleri, küçük fırçalar falan koyulabilir. Bunu da işte içerisine artık uygun ne girerse o şekilde kullanacağım. Şimdi gelelim bir diğer organizer'a. Organizer'ım işte burada. Şöyle açıyorum. Burada gördüğünüz üzere şöyle iki, dört, altı tane bölme var. Bakın. Bu içerisindeki bazen kullanışsız olabilir. Size yani ne bileyim hani koyacağınız krem bir tık daha büyüktür. Kabı ve sığmaz. İşte onun için bu organizer çok güzel. Hem kapaklı olması hem de bakın burası çıkıyor. Dolayısıyla bu alanı istediğiniz gibi rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve bence esas önemli olan olay da bu. Ben bunu uzun zamandır almak istiyordum. Bu zamana kısmetmiş. Çok beğendim. Şöyle kenara bırakıyorum bunu da. Şimdi burada çok alakasız bir şey var. Size bunu göstereceğim. Bana farklı geldi. Şöyle farklı geldi. Bu Vividence'in sakızının içerisinde vitamin varmış. Yani bu vitaminli bir sakızmış. Size şöyle yakından göstereyim. İçerisinde B on iki vitamini, C vitamini ve B altı vitamini varmış. Ama size bir şey söyleyeyim mi? İçerisinde gerçekten ilaç tadı var. Ve genelde ilaçlar böyle portakallı falan oluyor. Bu da muhtemelen öyle. Aynen. Turunçgil aromalıymış. Hani denenebilir. Böyle ilginç bir sakız çıkarmışlar. Haberiniz olsun. Ben aldım. Şunu açalım birlikte.
Ürünün şöyle kapağını açıyorum. Ülkemizin yeşil örtüsünün devamlı yenilenmesi ve yanan orman alanlarının geri kazanılması adına hep birlikte katkı sağlayalım. Fidan dikimi gerçekleştirelim diyerek içerisine tohum koymuşlar. Bu çok güzel hareket için öncelikle tebrik ediyorum. Bunu uygun bir alana mutlaka ekeceğim. Şimdi gelelim esas ürünümüze. E, diş beyazlatma bandı çıkıyor. İki tanesini neredeyse yüz liraya aldım. E, bayağı işe yaradığını söylüyorlar. Kullananların yorumlarını okudum ama düzenli kullanmak gerekiyormuş. Ben denemek için ikilisini aldım. Şöyle içerisinden iki tane bandı çıkıyor. Bakın bantlar şu şekilde. Bir de şöyle bir bilgilendirme kağıdı çıkıyor. Bantları bir videoda birlikte denemek istiyorum. Şunu göstermek istiyorum. Bunu Hepsiburada'nın yeni çıkan özelliği olan yurt dışından sipariş et özelliğiyle aldım. Şöyle bir ışık. Bu ışık hem arka planı renklendirme ışığı hem de normal çekim ışığı olarak kullanılabilen güçlü bir ışık. Kutunun içini size şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bir paketin içerisinden çıkıyor ışığımız. Şöyle arkasında hangi renkler olabildiğini, yani neredeyse tüm renkler var, görebiliyoruz. Burada küçük bir şarj aleti birlikte geliyor. Işığı şöyle şuradan, şu arkasında şöyle göstereyim size. Düğmeler var. Açalım bir bakalım. Şu an mor ışıkta gördüğünüz üzere mor olarak aydınlatıyor. yüzde altmış dört gücünde çalışıyor şu an. İstersem şöyle şu şekilde gücü yükseltebiliyorum. Şu an yüzde yüz oldu. Şu an mesela birazcık azaltalım. Daha belli olacaktır böyle. Şu an mesela iyice azaldı artık ve kapandı. Yine e, çoğaltalım bu ışığı. Şöyle diğer renkleri de daha rahat göstermek istiyorum size. Şöyle bir basılı tutuyorum. Bakalım. Yavaş yavaş kırmızıya doğru kaydı. Şöyle göstereyim. Şu an hardal sarısında. Şu an işte daha çok sarı. Yeşile doğru geçtik. Yemyeşil, turkuaz, mavi. Bu şekilde güzel bir aydınlatması var ve tekrar mor, pembe. Bu şekilde devam ediyor. Bu ışık da hem ıvır zıvır hem de ihtiyaç olarak alındı. Bunu da şöyle kenara bırakıyorum. Ve şimdi gelelim son ürüne. Evet, Görkito'dan, Görkito markasını biliyorsunuzdur belki. Kozmetik markası kendisi. Çok tatlı şöyle bir kesenin içerisinde böyle bir guaşa taşı. Daha önceki bir videomda guaşa taşı almıştım fakat onun kesimi daha farklıydı. Bununki tam istediğim şekilde. O yüzden ekstra bunu satın aldım. Direkt olarak aslında paket Bu şekilde geliyor. Yani içerik bu şekilde. Bence çok hoş. Bunu da çok severek kullanacağımı düşünüyorum. İhtiyacım vardı. Ürünlerin hepsi bu kadardı. Ama umarım eğlenmişsinizdir. Bir tık da olsa dikkatinizi çekmiştir ürünler. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonundan ya da şuradan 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 ya da şuradan çıkacak yuvarlaktan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha güzel içeriklerle karşınızda olmak için çalışıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.